Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda araştırma görevlisinin görev ve sorumluluklarından bahsedeceğim. Yalnız video başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ben 2017 yılından beri araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Ve birazdan bu videoda bahsedeceklerim 2547 sayılı Yükseköğretim Kanunu'nda geçen bilgilerin, hükümlerin özeti niteliğinde olacak. Daha öncesinde akademisyen olma süreci ve araştırma görevlisi alımlarındaki şartlarla ilgili konuları içeren bir video paylaşmıştım. Buraya kartlara eklerim ya da aşağıya link olarak bırakırım, bakabilirsiniz. İlgilenenler bakabilir oradan. Bu videoda daha çok mevzuatta geçen araştırma görevlisi ile ilgili hükümlerden bahsetmek istiyorum. Araştırma görevlisi yükseköğretim kurumlarında görevli öğretim elemanlarındandır. Öğretim üyeleri, öğretim görevlileri ve araştırma görevlilerinin oluşturduğu öğretim elemanları üniversitenin akademik kadrosunu oluşturur. Araştırma görevlisinin görev tanımına baktığımızda yükseköğretim kurumlarınca yapılan deneyler, incelemeler ve araştırmalarda yardımcı olan ve yetkili organlarca verilen ilgili görevleri yapan öğretim elemanı olarak tanımlanmakta. İlgili diğer görevler deyince ne oluyor peki? Burada kendi asistanlığımla ilgili en azından söyleyebilirim. Dersin asistanlığını yapmak, yani dersin sorumlu hocasıyla beraber dersin yürütülmesinde yardımcı olmak, laboratuvar derslerine girmek, klinik uygulamalara çıkmak, sınavların hazırlık aşamasında, yapılmasında, sonuçlandırılması ve yayınlanmasında görev almak, komisyonlarda görev almak, mezuniyet programlarının ayarlanmasında görev almak gibi şu an aklıma gelen işleri sayabiliriz. Araştırma görevlisinin istihdamı ile ilgili geçen maddede ise yükseköğretim kurumlarındaki araştırma görevlisi kadrolarına atamaların 33. maddede belirtilen usule uygun olarak 50. maddenin 1. fıkrasının D bendi kapsamında yapılır diyor. Yani bu ne demek oluyor? Artık alımlar cari alım dediğimiz 50D şeklinde yapılıyor. Buna bir nevi sözleşmeli alım da diyebiliriz. Yine mevzuatta geçen bir başka hüküm, araştırma görevlisi kadrosuna başvuru yapabilmeniz için sınavın yapıldığı Ocak ayının birinci günü itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? 2021 yılında olacak bir kadro alımı için siz 2021 yılına girdiğimiz ilk gün itibariyle hala en azından 35 yaşında olmanız gerekiyor. Eğer 35 yaşında değil 36 yaşına girdiyseniz o kadroya başvuramıyorsunuz. Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Üniversitenin açtığı araştırma görevlisi kadrosunun şartlarını sağladınız ve başarılı olup kadroyu hak kazandınız. Artık kurumda hem araştırma görevlisi olarak çalışırsınız hem de lisansüstü öğreniminize devam edersiniz. Yüksek lisanstaysanız süre aşımı yapmadan bitirdikten sonra hemen akabinde doktoraya girmeniz gerekiyor. Yüksek lisansı bitirip doktoraya girebilmeniz için en fazla 6 ay süre veriyorlar size.
Doktora sürecindeyseniz de yine süre aşımı yapmadan doktora eğitiminizi tamamlamanız gerekiyor. Peki doktora süreci bitince ne oluyor? Hemen mevzuatta geçen hükmü söylüyorum. 50D kapsamında araştırma görevlisi olarak atanıp doktorasını bitiren veya diş hekimliği, eczacılık ve veteriner hekimlikte uzmanlığı ya da sanatta yeterlilik eğitimini tamamlamış olanların kadro ile ilişkileri kendiliğinden kesilir. Yani bu ne demek oluyor? Doktora eğitiminiz bitince kurumunuzla ilişkiniz kesiliyor. Şayet kurum sizinle devam etmek isterse, sizi kadrosuna almak isterse daimi kadrosuna alıyor. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse sizin kendinize kadro aramanız gerekiyor. Tabii hala akademide devam etmek istiyorsanız. Şimdi bu lisansüstü eğitiminizi kurumunuzun haricinde başka bir kurumda, yani lisansüstü eğitimi veren başka bir kurumda da yapabiliyorsunuz. Mesela ben şu an kadromun bulunduğu üniversitede değil, lisansüstü eğitimime devam ettiğim üniversitede araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. 35. madde kapsamında. Eğitimim bittikten sonra burayla ilişkim kesilmiş olacak. Son olarak araştırma görevlisi doktor unvanından bahsetmek istiyorum. Şöyle oluyor. Doktoranızı bitirdiniz. Bu süreçte artık siz doktor unvanını almaya hak kazanıyorsunuz. Bu süreçte kurumunuz sizi kadroya aldı. Yani daimi kadrosuna aldı diyelim. Ancak öğretim üyesi kadrosu açılmadığından ya da sizin öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi şartlarını karşılayamamanız durumunda kurumda araştırma görevlisi doktor olarak devam ediyorsunuz. Yani ünvanınız arşgör DR olarak kalıyor. Araştırma görevlisi ile araştırma görevlisi doktor arasındaki fark ne? Artık doktorunuzu bitirdiğiniz için ders verme hakkını elde etmiş oluyorsunuz. Genel olarak mevzuatta araştırma görevlisi ile ilgili bahsedilen konular böyle. Elimden geldiğince özet bilgi şeklinde vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu videonun altında açıklama kısmında mevzuatın linkini de bırakacağım. İlgilenenler açıp oradan mevzuatı okuyabilirler. Bir sonraki pazar günü yeni video ile görüşmek üzere.